Amazon Merch ile ürünlerinizi sıfır maliyetle tüm dünyaya satmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü bu video içerisinde göstereceğim bilgiler sayesinde anlatılanların aksine yüz binlerce pound Amazon'a para verip ürün satın almaktansa aynı taktiği sıfır parayla yapacaksınız. Sizlere bunu nasıl yapacağınızı şimdi adım adım göstereceğim. Herkese selam arkadaşlar. Print on Demand sayesinde yapmış olduğumuz tasarımları, gerek telefon kaplarını gerek tişörtlerimizi, muglarımızı Amazon aracılığıyla, dünyanın en büyük satış platformu aracılığıyla milyonlarca müşterinin önüne koyarak nasıl ürünlerimizi Amazon'da satacağız? Bu videoda adım adım sizlere bunları göstereceğim. Çok dikkatli bir şekilde izlediğinizde emin olun dedikten sonra hadi hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Peki platformumuzun adı Amazon Merch arkadaşlar. Amazon Merch'te kendi yapmış olduğumuz tasarımları satacağız. Sizlere bunu nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. İlk yapmanız gereken Amazon Merch'e kayıt olmak. Hemen hızlı bir şekilde geliyorum buraya, Amazon Merch olarak yazıyorum arkadaşlar. Amazon Merch'e geldiğinizde Register butonu vardır. Buradan kayıt olarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İlk adama bu. Bu kadar basit, bilgilerinizi gireceksiniz ve işlemleri gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Amazon Merch'te görmüş olduğunuz işlemler, tişörtler, tasarımlar ve insanların kendi üretmiş oldukları dizaynları böyle sattığını görüyorsunuz. Peki şimdi biz bunları nasıl kendimiz için satacağız? İlk yapmanız gereken, tekrar dediğim gibi, bir Amazon Merch hesabı oluşturmak. Hesabınızı basit bir şekilde oluşturduktan sonra buraya geliyorsunuz ve burada tasarımınızı yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra başlık ve diğer ayarlara girdikten sonra da burada gördüğünüz gibi com, UK, Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya gibi ülkelerde işlemlerinizi satabileceğiz. Şimdi bu süreçleri adım adım göstereceğim. Buraya doğru dinlediğinize emin olun. Herkesin yaptığının aksine ben her zaman arkadaşlar market araştırması yapmadan sisteme giriş yapmıyorum. Herkes zaten o yüzden aynı şeyi yaptığı için aynı sonucu alıyor. Şimdi ürünlerimizi satacağız ama market araştırması yapmamız gerekiyor. Sizlere şimdi ben bir ürün araştırması yapacağım. Eğer Redbubble'da, Etsy'de, Amazon Merch'te satıyorsam kendi tasarımımı, buradaki senaryoda ben Amazon Merch üzerinden gideceğim. Product Research bölümüne tıklayarak ürün araştırma bölümüne geleceğim arkadaşlar. Buradan sizlerle beraber. Ürün araştırmak için piyasada en çok neyin sattığını detaylı bir şekilde bulmamız gerekiyor. Bunu bulduktan sonraki süreçte buna benzer tasarımları satmamız gerekiyor. Arzu ettiğiniz takdirde Basic, arzu ettiğiniz takdirde Professional Product Research bölümüne bakabilirsiniz. Benim buradaki amacım yazılımları nasıl kullanacağınızı göstermek olmadığı için şu an bu süreci kısa bir şekilde geçiyorum. Tek önemli noktayı anlatıyorum. Hangi markette satıyorsanız o marketi seçtiğinize emin olun ve satış hacmini ben biraz aşağı düşürüyorum ki böylelikle güzel satıcıları çok daha rahat bir şekilde bulayım. En son olarak da anahtar kelimeniz varsa, ki buradaki senaryoda benim anahtar kelimem kedi olacak. Çünkü kediyle ilgili bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan daha detaylı bakabilirsiniz. Eğer çıkmıyorsa da, çünkü bazıları pro versiyonlarında çıkıyor, daha detaylı bilgi alabilmek için de nelerin sattığını görebilirsiniz. Şimdi burada görmüş olduğum bu ürün arkadaşlar 27 kere satılmış. Rank'i çok iyi, 16.95 pound'a satılıyor. Diyor ki my life is my rule ya da öyle bir şey yazmıyor. Ben öyle bir şey demek istiyorum. Benim hayatım benim kurallarım ama böyle bir şey yazmıyor. Burada en çok kediyle satan ürünlerin ne olduğunu görüyoruz. Mesela burada ben details bölümüne baktığımda, detaylar bölümüne. Şimdi bu ürün Amazon'da çok ciddi bir şekilde satıyor arkadaşlar. Burada kullanmış oldukları anahtar kelimeleri çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Açıklamalarda ne kullandığını detaylı olarak görüyorum. Burada zaten karşıma çıkmış. Aşağı iniyorum, satış rankini görüyorum ve diğer önemli bilgileri görüyorum. Şimdi bunlar benim için yeterli zaten. Kalkülatör bölümüne geldiğimizde de arkadaşlar yapılan satışlardan ne kadar bir para kazandığını da daha detaylı olarak görebiliyoruz. Yani bu ürün gerçekten çok güzel bir şekilde satıyor ve bu satışından ona 3.22 pound kazandırıyor. Mükemmel. Toplamda bayağı bir güzel satıyor. Bu tarz bir şey de yapabiliriz direkt.
Eğer trademark'ını kontrol etmek isterseniz de buradan trademark'ını kontrol edebilirsiniz. Ben böyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar şu an. Gösterme amacında olduğum için ilk önce ürünümü buldum. İkinci aşamaya geliyoruz. Bununla ilgili bir tasarım yapacağız. İkinci aşamada Canva kullanmanızı tavsiye ederim. Ben sizler için zaten daha önceden bir tasarım yaptım. Arzu ettiğiniz takdirde sizler de kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da bu tasarımı oluşturabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şey, tasarımınızı oluştururken arkadaşlar Canva'ya geldiğinizde özel dimension'la yapmanız gerekiyor. Çünkü şuraya geldiğimiz kısımda, hemen açıyorum tekrardan bu kısmı. Burada bize PNG formatında olması gerektiğini, en yüksek 4500 piksele ait olması gerektiğini ve 25 megabayttan fazla olmaması gerektiğini söylüyor bu deneme hesabında. Peki buraya geldiğimizde iki yapmamız gereken burada yapmış olduğumuz tasarımı indirmek ya da ben buradan arzu edersem bunu değiştirebilirim. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Hemen ben burada bu kısmı biraz değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Fotoğrafı düzenle bölümünden tümünü gör bölümünde yapıyorum ve ben orijinal olan şeyi seçiyorum. Arkasındaki yazı zaten çıkacaktır. Tekrardan buraya geliyorum animasyon bölümüne. Konumlandırdan istediğinizi yapabilirsiniz, yani etrafınızda ne istiyorsanız bu şeyi bu şekilde seçebilirsiniz. Burada farklı farklı olabiliyor. Tamam, ben şu an tazeyi seçtim ve böyle kalmasını istiyorum. Şimdi tek yapmam gereken paylaş butonundan bunu bilgisayarıma indirmek. Fakat bunu bilgisayarınıza eğer Pro versiyonunu kullanmıyorsanız arkadaşlar büyük ihtimal siz indirdiğiniz zaman arka tarafında beyaz yazılar da gelecektir. Arka tarafı kaldırmanız gerekiyor. Bu da aklınızın bir tarafında dursun. Canva'nın ücretli versiyonunu kullanıyorsanız zaten böyle bir problem yaşamayacaksınız. Peki gelelim üçüncü aşamaya. İndirmiş olduğumuz tasarımı arkadaşlar hemen gelip Amazon'a yüklememiz gerekiyor. Buradaki senaryoda ben daha önceden zaten yüklemişim bir tane. Buraya geldiğimde hemen sizlere bu ürün fotoğrafını yükleyeceğiz. Şimdi indirmiş olduğum fotoğrafı arkadaşlar geliyorum buraya atıyorum. Şimdi buradaki ölçülerin doğru bir şekilde olduğuna emin olmamız gerekiyor. Bu kısım çok ama çok önemli. Fotoğraf yükledikten sonra arkadaşlar burada seçmek istediğiniz renkleri de ayarlayabiliyorsunuz. Bakın işlemler bu kadar kolay. Sadece doğru bir şekilde fotoğrafınızın listelemesini yapmanız gerekiyor. Ve burada siz tasarımınızı yaptıktan sonra bu ürünler farklı ürünlerde de gelecek. Tabii ki Amazon Merch hesabınızı büyüttükten sonra bunlar olacak. Tasarımlar burada görmüş olduğunuz üzere yükleniyor arkadaşlar. Detail bölümüne tıkladığınızda bu ürünle ilgili daha detaylı bir şekilde işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum buradaki senaryoda böyle gözüküyor ama bunu isterseniz aşağı yukarıya da farklı yerlere de getirebilirsiniz. Benim tavsiyem mesela örnek veriyorum bu şekilde durursa benim için daha güzel duracağını düşünüyorum. Tabii siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an bunu isterseniz biraz daha ufaltıp böyle bir köşeye koyabilirsiniz ama ben şu an full screen olarak şu şekilde kalmasını istiyorum. Zaten şu an örnek olarak yaptığımız için. Aşağı iniyorum. Başka marketlere de eklemek istiyorsanız buraya tıklarsınız arkadaşlar. Fiyatlandırmayı da buradan kendinize göre yaparsınız. Eğer aşağı indiğinizde her şey tamamsa burada arkadaşlar sizlere sormuş olduğu önemli sorular var. Ürünün başlığını, açıklamasını ve brand name'ini doğru bir şekilde yaptığınıza emin olun. Daha deminki bulmuş olduğumuz örnekle buraya geliyorum. Bakın burada ne güzel bir açıklama yazmış arkadaşlar. Sizler de bunu arzu ettiğiniz takdirde ChatGPT'ye yazdırabilirsiniz saniyeler içerisinde. Bana bu konuyla ilgili güzel bir başlık yaz dediğin takdirde ChatGPT senin için bunları yapacaktır. Şu an o kısımlarla çok fazla uğraşmıyorum. Buradaki anahtar kelimeleri de direkt saniyeler içerisinde kopyalıyoruz ve her şey tamamsa arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz.
Ve buradan publish dediğiniz zaman ürününüz tıklama ayarları yapmadığım için şu an bu kış yapmayacağım. Ama sizler bu şekilde ürününüzü publish yapabiliyorsunuz. Yaptıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Yaptıktan sonra üçüncü en büyük ve olayları zaten değiştirecek konuya geliyoruz. Ne bu? Amazon açıyorum arkadaşlar hemen. Amazon hesabımı açtıktan sonra burada görmüş olduğunuz, ben zaten daha önceden bir ürün yapmış ve bunu Etsy'de de satmak istiyorum. eBay'de de satmak istiyorum. Ya da Ecwid'de de satmak istiyorum. Ya da Facebook Marketplace'te de Amazon'da satmam gerekiyor. Sonuç nasıl çalışıyor? Amazon'dan müşteri sizden bu ürünü alıyor. Amazon'a para geliyor. Amazon bunu yaptırıp müşterinize kargoyla göndertiyor ve siz de bu ürünü diyelim 4 pound, 5 pound ne kadar belirlediyseniz satış yapıyorsunuz. Yani sıfır parayla olduğunuz yerden ürünlerinizi satıyorsunuz ama burada önemli olan şey sizin satışlarınızı arttırmak için elinizden gelen en iyisini yapması. Ben buradaki senaryoda zaten yapmıştım bu ürünü. Facebook Market'te de ürünümü satmak istiyorum. O yüzden Turkolister adlı yazılımı kullanacağım buradaki senaryoda arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde siz de kullanabilirsiniz. Bu yazılım sayesinde Amazon'daki bu listelemiş olduğumuz ürünleri bir tıkla saniyeler içerisinde Facebook Marketplace'de de listelenmesini sağlayacağım. Tek yapmanız gereken Facebook'a tıklamak. Sonra Etsy'ye listelemesini sağlayacaksınız. Etsy'ye tıklayacaksınız. Sonra eBay istiyorsanız eBay'e tıklayacaksınız. Ecwid'e istiyorsanız Ecwid'e tıklayacaksınız. Ayrıca bunu sizler için arkadaşlar bayan versiyonunu ve değişik renklerini de yapıyor. Siz hangisini tercih ediyorsunuz bunu yapabilirsiniz. Varsayalım buradaki senaryoda başka bir ürün listelemek istiyorsunuz. Burada ben bu ürünü buldum ve bu ürünü Amazon'da da satmak istiyorum. Sonuçta zaten bu ürün çok satıyor arkadaşlar. Bu ürünü gidip detail bölümüne baktığınızda, bulduğunuzda Amazon'dan saniyeler içerisinde Etsy dükkanında da listeleyebiliyorsunuz. Peki bu süreç nasıl gerçekleşecek? Bakın burada en çok satan ürünler geliyor. Mesela diyelim ki bu ürün şu an deliler gibi. Burada zaten gelen yorumları görüyorum ve Facebook'ta çok sattığını söylüyor. Bakın 20 pound'a yakın bir profit marjını varmış. Ayrıca illa kendim yapmak istemiyorum. Başkalarının ürünlerini de satmak istiyorum. Ne yapacağım? Hemen geleceğim arkadaşlar. Bu ürünü Amazon'da bulacağım. Ve diğer sayfalarda artık nerede bulmak istiyorsanız. Ürünü bulduktan sonra arkadaşlar bu ürün tabii ki sayfalarında da satılıyor. İnsanlar artık Shopify dükkanlarında satıyor. Bu ürünü bulduktan sonra arkadaşlar Amazon'da satmak istiyorsanız da buna benzer ürünleri direkt kendi dükkanınızda listeleyebilirsiniz. Aynı şekilde bunu Etsy'de de yapabiliyoruz. Bakın burada Profit Research bölümüne geliyorum ve aynı şekilde yine Etsy'de de araştırma yapacağım. Sonra bundan sonraki süreç çok kolay arkadaşlar. Tek yapmanız gereken, şimdi diyelim buradaki senaryoda aşağı iniyorum. Böyle bir ürün buldum ve ben bu ürünü satmak istiyorum Etsy'de ya da farklı marketplace'lerde. Tek yapmam gereken artık Turkolister yazılımıyla bir tuşa basıyorum ve ürün saniyeler içerisinde direkt Facebook Marketplace'e yükleniyor. Bundan sonraki süre içerisinde diyelim başka bir ürün listelemek istiyorum. Aynı şekilde aynı süreci yapıyorum. Buraya post data diyorum. Bakın normalde bir saatimizi alan iş artık saniyeler içerisinde dükkanımızda. Aynı şekilde bunu Etsy'de de listelemek istiyorum. Varsayalım ve tabii ki bu ürünler trademark, bu ürünleri listelememizi önermem. Fakat varsayalım bu ürünü Etsy'de listelemek istiyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve Etsy'ye geliyorsunuz. Etsy'ye geldikten sonra diyelim kendi tasarımınızı böyle çakmak istiyorsunuz. Hemen ayarlar bölümü, Shop Manager bölümüne geliyorsunuz. Listeleme sürecine geliyorsunuz. Listing bölümüne tıkladığınızda hemen burada Add Listing bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar Add Listing bölümüne tıkladıktan sonra bu kısmı şu an kapatıyorum. Post data diyorum ve saniyeler içerisinde arkadaşlar şu an bu kısmı geçiyorum. Bakın fotoğraflar geldi. Yani zaten bu ürün Amazon'da halihazırda deliler gibi satıyorsa Etsy'de de benim dükkanımda satacak. Satış geldiği zaman da aynı ürünün siparişini ben Amazon'dan yapıp müşterime göndereceğim. Aynı şekilde diğer marketlerde de bunun aynısı yapabiliyorsunuz. Diyelim ki eBay'de satış yapmak istiyorsunuz. Bu ürünü size sattınız, iyi gitti. Aynı ürünü arkadaşlar sell butonuna basıyorsunuz. Sell butonuna bastıktan sonra eBay dükkanınıza da satıyorsunuz. Tek yapmanız gereken süreç bu kadar basit. Bakın bir hareketle arkadaşlar işlemlerinizi nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Single listing bölümüne geliyorum. Buraya geldikten sonra arkadaşlar herhangi bir random bir ürünü seçebilirsiniz ya da satmak istediğiniz ürün varsa onu da seçebilirsiniz. Ben şu an buradakilerin hepsini kaldırıyorum ve post data bölümüne bastığım zaman arkadaşlar saniyeler içerisinde ürünüm aynı şekilde eBay'e de geldi. Böylelikle satışlarınızı inanılmaz derecede hızlandırabilirsiniz ve en önemlisi kendi web sayfanız yoksa ve Shopify ve diğer platformlara tonlarca para vermek istemiyorsanız da aynı ürünü Ecwid'den de yapabilirsiniz. Yani kendi sayfanızı ücretsiz bir şekilde kurup ürünlerinizi neredeyse yani çok az bir paraya satabilirsiniz. Yani az bir para değil mi? Şunu az alıyorlar. O yüzden tek yapmanız gereken arkadaşlar Ecwid'e gelmek, Shopify'a ya da diğer platformlara aylık yüzlerce pound internet sitesi parası vermektense bu gördüğünüz taktiği uygulayarak tek yapmanız gereken Ecwid'e kayıt olmak. Kayıt olduktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve Ecwid'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar satış bölümünden kendi ürününüzü yine aynı şekilde yüklüyorsunuz ve müşterilere vermiş olduğunuz bu linkten ödemelerini sağlayabiliyorsunuz. Katalog bölümüne geliyorsunuz ve burada Add New Product bölümüne geliyorsunuz. Şu anki senaryoda yüklemeyecek, benim limitim dolduğu için arkadaşlar diyelim ki buradan bir tanesini silmek istiyorum ki ürün listeleyebilmek için. Tıklıyorum buraya. Hemen Add New Product bölümüne geliyorum. Ben hangi ürünü satmak istiyordum? Bu ürünü. Copy to Ecwid diyorum. Buraya geliyorum ve Post Data dediğim zaman sayfayı yenilemem gerekebilir bazı durumlarda. Çünkü eski bilgileri de çekebiliyor. Burada gördüğünüz gibi ürün, başlık, açıklama, fiyat ve bütün bilgiler geldi. Save dedikten sonra ürün saniyeler içerisinde kendi dükkanınızda listelenmiş ve bu ürünü dükkanınızda da görmek isterseniz de arkadaşlar aşağı indiğinizde şu an listelemiş olduğumuz ürünü saniyeler içerisinde kendi dükkanınızda görebilirsiniz. Şu an daha yüklenmediği için buraya fotoğraflar daha düşmemiş ama sizler ürünlerinizi bu şekilde müşterinize verirseniz, diyelim şu ürünü satıyorsunuz. Müşteri sizden almak istiyor Facebook Marketplace'te. Tek yapacağınız şey buradaki linki verip tonlarca shop diğer platformlara para vermektense bu kadar kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Peki Amazon Merch hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kendi tasarımlarınızı bu şekilde yapabilir ve ürünlerinizi tüm dünyayı Amazon üzerinden satabilirsiniz. Daha merak ettiğiniz şeyler varsa da hemen Turkolist'ten bana ulaşabilirsiniz dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Şimdilik esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.